Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yok artık dersem kutu açarım oynuyoruz. Hemen başlıyorum. Yani bu gol çok aa, bulunup fena oldu. Işın yokmuş. Işın. Ona bir şey olacak da. <coughs> Oo. Oo. Üç kutum var arkadaşlar. Bir savaş, bir mega, bir büyük. <gasps> Helal. Bakalım. Şurada iki kişi var. <laughs> Arkadaşlar. Bakalım. Oo. Helal. Yok artık demek istiyorum ama diyemiyorum arkadaşlar. Başka yeri kullan. Böyle bug gibi bir şey yok mu ya? Yok artık, ne oldu orada? Aa, yok artık dedim. Bir kutu geliyor. Arkadaşlar koltukla açılım yapacağım. Abi dakikaya ulaşmışız, daha yeni yok artık dedik. Yani bak böyle havalara girmeyin. Bazen yani olmuyor. Arkadaşlar size suratımı göstermiş oldum. Neyse. Ee, şu an açılmıyor. Ha, Supercell. Bu arada arkadaşlar bende geldi. Mayıs'ta Squeak gelecek. Herkesin Ramazan'ını kutluyorum. Savaş kutusu açacağım. Bakalım ne gelecek. Arkadaşlar e, bütün herkes videoda açıyor, bir şeyler çıkıyor. Aksesuar çıkma ihtimali bayağı yüksek. E, şimdi YouTube'dan devam ediyorum. Hoppa, devam ediyorum. Aksbas. İşte bu. Aferin. Ya hemen emoji değiştirdi. Aks aksesuar var. İyi ki varmış aksesuarı. Nice.
Hı. Yok artık. Çok güzel baktı. Bunu da açıyorum. Sonuncu kutumu güzel harcamam lazım. Yani mega kutumu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel harcamam lazım arkadaşlar. Gerçekten. Bu arada arkadaşlar kulaklığımı deniyorum şu an. Ee, ışıklı. Bilgisayardan Roblox videosu daha çekeceğim inşallah. Büyük kutu açıyorum. Bir de arkadaşlar bende Tara vardı. Bakın gördüğünüz bir de B var. Göstereyim. Bir arkadaşlar Byron çıkarttığım şeyini de göstereyim. Kulübümüz. Ee, heh, Hacker Pro. Bu. Ben bu hesabıma çıkarmıştım. Gördünüz Byron. Şimdi son mega kutum. Bundan da beş lira artar artık yani. Video çekmeyi mi bırakırım, ne yaparım yani. Uh-oh. Arkadaşlar ben bu reklamı atlayıp geliyorum. Dur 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 dur. Hı, tamam. Gerek kalmadı. Reklam yapmış oldum. Keşke Free Fire indirebilsem. Aa, yanlışlıkla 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 arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu Mobizen'de, Mobizen'den de e, geçmek istiyorum. Uh-oh. Aa, Frank'i görmez. Aks bas aks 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 aks. Uy. Helal. Var son anda aksesuar. Çok yok artık demeyeceğim arkadaşlar. Uzun süredir hiçbir şey gelmiyor. Bakın arkadaşlar aksesuar bile istiyorum. Ama en çok da bunun aksesuarı yani. Aa, o da mobizen. Zaten dünyanın çoğu kişi mobizen kullanıyor. Çünkü biz böyleler yani. Uuu bir. Ben de, de bir keresinde bu başıma gelmiş miydi? Yok. Sadece e, bir kere bir canlı olan şey. Ah be. <laughs> Bu arada arkadaşlar Neko B geldi. Alabilirsiniz artık. Böyle e, hani gelecekti ya. Burada arkadaşlar daha bir sürü kostüm gelecek. Şöyle trick shot at be.
O helal. Arkadaşlar. Ulti bas. Gol. Var ya arkadaşlar. Çok güzel aksesuarları var. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakalım. El Primo son anda tuttu. Şu diğer taraftan gönderdi galiba. Aa bak bu harita çok kötü ya. Hadi. Güzel. Hayır hayır hayır. Piu. Piu. Ortalık şeriş kaynıyor. Ve <gasps> abi oyun modunu mu oynuyor? Ha yok. Bu zaten çift hesaplaşma. Bum bum. Bu.
Koş anneye çabuk.
Ve yok artık abi. Yok artık. Buna mega kutu açarım. Buna mega kutu açarım. İnşallah karakter çıkar yani. Uzun süredir karakter gelmiyor. En son dört yüz kupada karakter gelmişti. Yani yedinci dakikaya geldik yani. Ve kutularımız bitmek üzere. Bu arada arkadaşlar yarın mutlaka mega kutu gelecek veya inşallah karakter veya kostüm. İnşallah gelir yani. Çünkü bugün e, bedava altın geldi. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, burada <laughs> videomuz bitiyor. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Bir keresinde Byron'ı çıkarttım. Daha mutlaka hiçbir şey gelmez. Bay bay.